Almanya'ya yerleşmiş bir göçmen olarak bir Almanla çalışırsanız başınıza gelebilecek şeyler. Ben bir klinikte bir Alman asistanla beraber çalıştım ve bizden sorumlu olan hocamız onunla beraber çalıştığım süre boyunca asla benim yüzüme bakmadı. Yapılacak bütün şeyleri, bütün hastaları sadece ona bakarak konuştu. Vizitlerde benim söylediklerimi hiç kale almadı bile. Beni etkisiz sıfır eleman olarak gördü. Fakat ne zaman o kız rotasyonla başka bir servise geçti, İşte o zaman beni tanıma fırsatı gördü. O zaman benim nasıl çalıştığımı, onunla beraber iyi bir ekip olabileceğimi gördü. Fakat o kız rotasyona gitmemiş olsaydı asla böyle bir şansı elde edemeyecektim ben. Eminim aranızdan mutlaka birinin de başına bu tarz bir şey gelmiştir. Almanya'ya yeni gelen biri olarak Almancamız tabii ki bir Alman kadar iyi değil. Ve sizinle çalışan kişiler size dert anlatmaktansa kolay yolu seçip direkt Alman olan kişiyle konuşmayı tercih edebiliyorlar. Fakat bunun bizim psikolojimiz üzerine kötü etkisi oldukça fazla. Sizin başınıza bu tarz olaylar geldi mi? Benimle paylaşırsanız sevinirim. Görüşmek üzere.